Herkese merhaba Tutkumuz Futbol Menajer izleyicileri. Samsunspor kariyerinin yeni bölümüyle karşınızdayız. Dikkat ederseniz temamız da yenilendi. Oyuncu resimlerimiz de yenilendi. Hemen şurada kaptanımızdan gösterelim. Douglas Tanque, böyle bir oyuncu profili DF11. Bunu da link olarak koyacağım. Çok büyük boyutu. İndiremeyebilirsiniz belki ama ben link olarak paylaşacağım. İndirmek isteyenler indirebilir. Torrent olarak indirirseniz daha iyi olur. İndirip kullanabilirsiniz. DF11'in yüz teması. Bunu değiştirdik. Temamız da gayet bu şekilde. Kırmızıyla daha büyük gösteriyor özellikleri. Yani büyük özellikleri kırmızıyla gösteriyoruz. Burada kırmızısı ne kadar fazlaysa o kadar iyi olacak oyuncu. Bu şekilde bir temamız var. Gayet şık, gayet güzel. Kilit oyuncumuz da Yusuf Özdemir. Gelecek vadeden Alparslan Sayın. Şimdi neler yapmıştık? Orada da son 3 maç görülüyor artık. Beşiktaş, Sivas ve Fatih Karagümrük maçları vardı. Şöyle fikstürden bakalım. Şimdi burada Sivasspor'u 4-0 yenmiştik. Sonrasında Fatih Karagümrük'ü 6-2 yendik. Kupada da Trabzon'la berabere kalmıştık son olarak. Önümüzde toplamda 7 tane maç var. Biz şu 3 maçı öncelikle yapacağız. Belki Trabzon kupa rövanşını da yaparız sizinle birlikte. Belki kupa finaline çıkarız. Son bölüme bırakırız onu. Bakalım. Hatay, Trabzon, Gaziantep ve Trabzon maçlarıyla bu bölümde sizlerle birlikte olacağız. Bakalım nasıl olacak maçlar, ben de merak ediyorum açıkçası. Şimdi Hatay maçına gidelim. Hatay maçında sakatlar, cezalılar derken ancak böyle bir kadro kurabildik. Emre Kılınç'ı iki yönlü orta saha olarak oynatacağız. Almendra Dinamo. Kasami burada oyun kurucu olacak. Morossini sağda, Ason Balonga solda, Tanque de forvette olacak. Defans hattımızda herhangi bir farklılık yok. Martin Ortega yedeklerde, Kerem'le başlıyoruz bugün. Semih de iyileşti. Semih oynayabilecek bu maç ama sonradan girecek. Douglas Tanque biraz yorgun ama hani bir süre oynasın, sonra yerini Semih'e bırakır. Ama oynamak zorunda bu maçta. Yapacak fazla da bir şey yok. En azından maça başlasın. Ondan sonra bir karar veririz ne yapacağımıza. Bakalım Hatayspor'a karşı kazanabilecek miyiz? Kazanmak tek hedefimiz. Tabii ki kazanmak istiyoruz. Artık ligde puan kaybına tahammülümüz yok. Özellikle böyle maçlarda. Ve Trabzon maçı da var önümüzde. Çok kolay olmayacak açıkçası. Volkan Demirel, teknik direktör Volkan onlarda. Onlar 4-3-3 ile diziliyor. Biz de 4-3-3 ile diziliyoruz. Bakalım kim galip gelecek 4-3-3 ile. Şimdi Yunus Emre frikiyi kullandı. Üstten dışarı gitti. Kameramızda bir çıt değiştirdik bu arada. Taç çizgisinden izleyeceğiz artık. Böyle daha net görülüyor her şey. Tüm sahayı da görmek istiyorum. Yönetirken sizin için de bir sıkıntı yoksa böyle devam edeceğiz. <laughs> Tanque bu arada Morossini'nin asistiyle golü buluyor. Douglas Tanque 50. lig golü. Gerçekten çok önemli bizim için. Form tuttu tekrar.
Burada Morossini'nin pası Tanko'ya son maçlarda goller atmaya devam ediyor. Şimdi Adekugbe ile taç kullanıyorlar. Bucema, Palet, Recep Burak, Onur. Sağdan Kamil Ahmet'in pası Varga. Tehlikeli. Çok Yusuf Özdemir'den sert bir hareketti. Bu arada Son Balonga orada kaybetti. Dikkat çocuklar, orada top kaybı yapmayın. Almendra sağdan bindirebilen. Evet Kerem güzel. Morossini'ye. Morossini yürü. Oo, Morossini yürüyemedi. Kerem şimdi bindirdi. Kerem orta Tanque. Tanque, Tanque, Tanque. Çizgiye iniyoruz ve golleri buluyoruz. İki pozisyon, ikisi de sağ taraftan Morossini ve Kerem işbirliği. İkisinde de iki golde de bunlar var. Bitiren de iki golde de Tanque. Güzel bir bitiriş ve 2-0. Şimdi Hatay başlıyor. En azından ilk yarıda farkı 1'e indirmek isteyeceklerdir. Savunma arkası koşularına dikkat çocuklar. Bravo Yusuf. Ason Balonga. Tanque'nin koşu yolunu aldı Tanque. Tanque şimdi bindirdi Tanque. Bir tane daha atar mı, dışarı vurdu Tanque. Recep Burak şimdi uzun oynadı yine. Yusuf Özdemir'in arkasını çok deniyorlar ama Yusuf Özdemir şu ana kadar kaçırmadı. Morossini orada kafayı vuramadı. İndirdik şimdi. Kasami, Almendra, Morossini. Morossini geriye döndü. Güzel. Defanstan çıkıyoruz. Yusuf Özdemir güzel bindirdi orada sol taraftan. Yusuf Özdemir baktı içeriye. Dışarı Kasami'ye çıkardı. Almendra direkten Falet. Korner attı. Tamamlayabilirdik ikinci pozisyonda. Emre şimdi korneri kullanıyor. Emre arka direğe gelmedi orada Tanko'ya. Tanko'ya tekrar aldı. Kasami dışarı. Taç atışı şimdi Kasami aldı. Yusuf'a verdi. Emre geriye kadar döndük. Yunus Emre sağda boşluk. Yine Kerem bindiriyor oradan. Kerem. Kerem güzel orta yine. Morossini dışarı vurdu. Erce kardeşler uzun oynuyor şimdi Zeluis'e doğru. Yunus Emre indirdi. Onlar farkı 1'e indirmeye çalışıyorlar. Adekugbe'nin bindirmeleri. Biz de bir kontra bulmaya kovalıyoruz. Bakalım kim haklı çıkacak burada. Kerem bravo. Devam. Baskıya devam. Orada izin vermeyin. Ya Zeluis'i kaçırmayın işte ya. Yunus Emre kaçırdı. Sarı kartı da vardı. Orada müdahale edemedi. Bucema, Onur. Burada Muhammed Mert'in pası. Yunus Emre orada müdahale edebilirmiş ama sarı kartı olduğu için çok girmedi herhalde. 42'de 43'te golü buldular. Şimdi bir korner Emre Kılınç'la arka direk Tanque. Kasami olmadı. Kerem şimdi tekrar bir korner dönüşü bindiriyoruz. Sağdan yine geliyoruz. Kerem. Kerem'in önüne geldiler. Kerem geçti. Kerem bir daha ortaladı Tanque'ye dışarı. 2-1 üstünüz. Tanque 2 gol attı. Tanque'nin bu yorgun hali, yorgun hali olmasa acaba neler olacaktı? Şimdi ben burada Esteban'ı alacağım. Ama öncelikle şöyle takıma seslenelim. Böyle devam diyelim. Sonra Hem sarı kart olduğu için hem de kötü oynadığı için çıkarıyorum. Mehmet Yeşil de belki çıkarabilirim. Oğuz Yılmaz'ı alabilirim. Ama şimdilik böyle devam edelim. Evet, 61. dakika. Tanko'yu artık öldü. Onu daha fazla zorlamanın anlamı yok. Oraya Semih'i mi atsak? Semih de yeni iyileşti. Ason Balonga'yı mı atsak? Bir kararsızım ama Semih'i atalım. Şimdi sağ tarafta da çok iyi oynuyor Kerem. Ama Kerem de yoruldu. Kasami de yorgun. Orta sahada herhangi bir değiştirebileceğimiz bir arkadaş da yok baktığınız zaman. Yusuf Özdemir'i Henrique Gomez'le değiştirelim. Kerem'i de Martin Ortega ile değiştirelim. Bir değişikliğimiz kalsın. Şimdi Erce kardeşler uzun oynadı. İkinci yarıda daha durgun bir maç oldu. Ortega müdahale etti ama olmadı. El Kabi, Adekuppe. Araya bir top. Adekuppe. Ya Lanzilota şöyle hatalar yapma artık ya. Ya bize kaç puanla mal oldu bu hataların ya. Göndereceğim seni artık ya. Yani saçma sapan bir hata, çıkış hatası ya. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Kenji Gori'yi alıyoruz Morosini yerine. Bakalım işe yarayacak mı? Evet, maalesef berabere kalıyoruz. Bu beraberlik bizim işimize gelmiyor tabii ki. Puan kaybı yaşadık. Hem de evimizde 2-0'dan geri döndü yine rakip. Yani öne geçtiğimiz maçları bir türlü koruyamıyoruz. Öyle bir sıkıntımız var. Öyle bir problemimiz var. Yani burada bilmiyorum buna bir çözüm nasıl bulacağız ama ya bu sezon böyle geçiyor artık. Ya beşinciliği bir türlü alamadık. Adana Demir'i geçebilirdik. Bu hafta onlar puan kaybedebilirdi. Ama ya biz yapamadık bunu. Şimdi evimizde Trabzonspor'la oynayacağız. Yine zorlu bir maç. Bakalım Trabzonspor'a karşı ne yapacağız? Trabzonspor'a karşı mücadele edeceğiz. Bu 11 ile çıkıyoruz. Erdal rakip döndü. Onu 11'e aldık. Onun dışında iyileşen bir oyuncu İsmail Yüksek'ti ama tam olarak iyileşmedi henüz. Onu o yüzden oynatmayacağım hemen. Emre Kılınç iyiydi. Emre Kılınç devam etsin orada. Emre Kılınç idare ediyordu Morosini çünkü sağ tarafta da iyi oynuyor. Bir tek Lanzilota'dan memnun değilim. Bir düşüncem var. Hani Batuhan'ı mı oynatsam diye. İki maç oynattık sadece. Çok riskli aslında ama yani Batuhan'ı oynatacağım. Lanzilota'ya bir kızdım açıkçası. Batuhan bakalım bu forma şansını değerlendirebilecek mi? Değerlendirirse ne ala. Onun için de iyi olur. Yani şu anda artık bence beşincilik de çok zor. Gerçi bu arada Adana Demir yenildi. Biz berabere kaldığımızda Adana Demir yenildi. Puanları eşitledik. Şimdi onlar bu hafta kazandılar. Bizim Trabzon'u yenmemiz lazım eşitlemek için tekrar puanları. Yani çok zor Trabzon'u yenmemiz. Ben çok güvenmiyorum açıkçası ama deneyeceğiz. Elimizden geleni yapacağız. Ezeli rakibimiz. Taraftar da yönetimde en az beraberlik bekliyor. Yani yenilmemizi istemiyorlar. Bakalım yani yapabilecek miyiz bunu? 4-2-3-1 ile çıkıyorlar. Bakasetas, Abdülkadir, Trezeguet, Maxi Gomez. Herhangi bir yeni oyuncuları Bilal Beyazıt almışlar kaleye. Yani bakalım ne yapacağız maçta.
Şimdi Assombalonga soldan bindiriyor. Maça hep iyi başlıyoruz genelde. Burada bir problemimiz yok gibi. Tanku'ya orada baskı yaptı. Assombalonga, Almendra. Tanku'ya attı. Tanku'ya attı Douglas Tanku'ya. 1-0 yaptık. Bartra'nın hatası. Orada bir penaltı beklentisi de vardı. Şöyle pozisyonu tekrar izliyoruz şimdi. Assombalonga, Almendra. Orada Almendra'nın pasında yerde kaldı Dorukhan'ın müdahalesiyle ama Tanku'ya tamamladığı için herhalde penaltıyı vermedi. Gol oldu pozisyon. Şimdi Trabzonspor beraberlik için saldırıyor. Siopis, Hamşik, Trezeguet çok tehlikeli. Batuhan'la defanstan çıkıyoruz. Yunus Emre, Almendra. Orada top kaybı çok tatsız. Orada bir top kaybı daha ve gol gelir tabii ki. Yani iki top kaybı arka arkaya gol gelmemesi mümkün değil zaten. İki tane arka arkaya top kaybı yaptık. Yani burada Yusuf Özdemir almışken Mehmet yine topu rakibe bıraktı. Mehmet Yeşil. Morossini şimdi. Assombalonga nereye vurdun ya? Şimdi Eren Tacı kullandı. Bir gol için daha yükleniyorlar. Biz de kontraya çıkmaya çalışıyoruz. Çok fazla kapandık. Şimdi Trezeguet. Neyse ki Batuhan çıkardı. İkinci golü yiyebilirdik. Daha çok çabalayın diyelim şöyle çocuklara. Kornerden baskı. Bir korner daha Trabzon'dan Abdülkadir. Morossini ile çıkabilir miyiz? Çıkamadık. Baskı yedik bayağı bir bu maçta şu anda. Trezeguet offside olması lazım. Bakalım offside mi pozisyon? Gol geçerli dedi. Nasıl gol geçerli ya? Bakalım bir. Dorukan. Burada Abdülkadir vuruyor. Allah Allah. Çizgi mizgi çek. Çizgi de çekmiyor. Çizgiyi göremeyecek miyiz? Ne saçma ya. Yine 1-0 öne geçtiğimiz maçta maalesef yenik duruma düştük. Bilal, Vitor Hugo. Şimdi defanstan çıkıyorlar. Biz önde basıyoruz. Artık avantaj onlardan yana. Ama Emre Kılınç bitmedi bu iş dedi sanki. Offside yoksa eğer güzel bir gol oldu. Bakıyoruz pozisyona, offside var mı? Offside yok. 2-2 yaptık. Şimdi bir free kick kullanacak Trabzon Bakasetas'la. Bakasetas dışarı. Dakikalar 60 oldu. Oyuncu değişikliği yapacağım. Burada Morossini çok iyi oynamıyor bu sefer. Morossini yerine Emre Kılınç'ı atacağım ama Emre Kılınç da yorulmuş. Oraya Kenji Gore'yi atacağım sağ tarafa. Emre Kılınç yerine İsmail Yüksek'i atacağım. Yusuf Özdemir, Henrique Gomez değişikliği. Bir de Erdal yerine Kasami'yi alacağım. Böyle 3 tane 4 tane toplamda değişiklik yapmış olduk. Son bir değişiklik şansımız var. Assombalonga yerine Ahmet Engin'i atacağım o değişiklikte de. Şimdi Visca kafa vuruşu dışarı çıktı Vitor Hugo. Evet, yine beraberlik. Trabzon'la yine yenişemedik. 2-2 berabere bitti.
Öne geçtik. Onlar 2-1 yaptı. İkinci yarının başında golleri bulduk ama daha sonra skor değişmedi. Çok fazla pozisyon da olmadı ikinci yarıda açıkçası. Onlar 4-2-4'e döndüler. Yine de herhangi bir sonuç alamadılar buradan. Şöyle bir ısı haritasına bakarsak bizim yarı sahamızdan onların da yarı sahasından daha çok iki tarafta savunmadan çıkmış topla. O yüzden kendi yarı sahalarında bir yoğunluk var. Şu anda puanımızı 54 yaptık. Arkamızdaki Başakşehir'in 53 puanı var. Önümüzdeki Adana Demir'in 56 puanı var. 2 puan fark var Adana Demir'le. Adana Demir'i geçmek istiyoruz. Umarım geçebiliriz. Önümüzde kalan sadece ve sadece 4 hafta var. Gaziantep deplasmanı öncesi Mehmet Yeşil sakatlandı. Yerine Esteban aldık. Belki eğrisi doğrusunu bulmuştur. Yunus Emre, Mehmet Yeşil oynatıyorduk ısrarla ama çok da iyi oynamıyorlardı. Bakalım ne olacak bu maçta. Esteban'la Yunus Emre geçen sezon da birlikte oynuyorlardı ligin ikinci yarısından beri. Bakalım nasıl performans gösterecekler. İsmail Yüksek de iyileşti. Onu da hemen aldık. Emre Kılınç'ı yedeğe çekmedik. Emre Kılınç'ı sağ tarafa attık. Morosin'i yedeğe çektik. Emre Kılınç'ın kendi yeri orası. Bu maçı kazanmamız lazım kesinlikle. Ason Balonga, Douglas Tanko'ya, Emre Kılınç bu üçlüye güveniyoruz ileride. Onlarda Figueiredo, Sagal ve Maxim var. Hadi bakalım başarılar çocuklar. Şimdi Yusuf Özdemir, Erdal. Yusuf'la bindirmeyi yaptık oradan soldan. Şimdi sağ taraftan Emre bindirdi. Emre yerde kaldı Karamoko'nun müdahalesiyle. Penaltı olması lazım o pozisyonun, arkadan müdahale. İnceliyor Zorbay Küçük. Evet, penaltıyı verdi. Şimdi penaltıyı Douglas Tanque'ye kullanacak. Douglas Tanque çok net temiz bir penaltı. 20. golü bu sezon. Douglas Tanque. Samsunspor formasıyla da 50. lig golü olmuş. Ters köşe yaptı. Çok net bir vuruş. Şimdi savunmadan Yusuf Özdemir, Yunus Emre çıkmaya çalışıyoruz tekrar. Almendra, Tanque iyi paslaşıyoruz. Esteban, Emre, Tanque, Aston Balonga. Offside var mı? Güzel bir bitiriş ama Zorbay Küçük iptal etti golü. Çok temiz bir goldü ya. Başlangıcından sonucuna kadar çok güzel bir goldü ama maalesef offside'miş. Kitsuyu, Maxim savunmadan çıkmaya çalışıyorlar. Yusuf Özdemir yine kaptı. Sol tarafta çok etkili. Sol bek gibi değil, oyun kurucu gibi orada. Emre, Erdal, İsmail. Aston Balonga Tanque'nin koşu yoluna ama Tanque koşmadı. Beklemiyordu öyle bir top. Şimdi Onurhan, Sagal. Sagal orada boş kaldı. Sagal'e dikkat. Sagal'e dikkat işte. Figueiredo golü atıyor. Sagal'e öyle izin verirseniz, öyle boşluk bırakırsanız asist yapar. Burada nerede mesela sağ bek? Hangisi sağ bek? Erdal oraya koşuyor. Kerem sen neredesin? Niye yoksun yani? Kerem sonra da bir de çalım yiyorsun. Yani saçma sapan iş ya.
Kaleci zaten izliyor. Evet, ilk yarı 1-1 sona erdi. Esteban iyi oynuyor. 6 tane dikine kilit pas vermiş. Sagal de onlar da iyi oynuyor. Bakalım devamında ne olacak? Şöyle parmakla işaret edelim. Daha efektif olmamız lazım diyelim rakip kale önünde. Şimdi Yusuf Özdemir, Ason Balonga, Yunus Emre, Esteban, Almendra, Tanque, Emre'den pas, Ason Balonga dışarı. Yine kaçtı Ason Balonga. Bugün çok kaçırıyor. O yüzden 6.3 ile oynuyor. Erdal korneri kullanıyor. Arka direkte kafa gelmedi orada. İsmail olmadı. 66'ya geldik artık. Ason Balonga'ya daha fazla tahammül etmemizin bir anlamı yok gibi görülüyor. Yani oraya ne yapabiliriz? Morossini orada oynayabilir mi? Morossini'ye bir baktığımız zaman aslında sol taraf onun yeri ama oynayamaz sanki orada. Biz oraya Semih'i atalım. Yine Semih oynasın. Onun dışında başka değişiklik sağ bekimizde Martin Ortega'yı alalım. Martin Ortega'yı kullanalım. Yorulan Emre Kılınç var aslında. Hadi Emre Kılınç yerine de Morossini'yi atalım. Şimdi Yusuf Özdemir'le taç kullanıyor. 80'lere geldi. Bir orta. Sekti karambol. Maalesef olmadı. Beraberlik serimiz devam ediyor. Gaziantep deplasmanından da 1-1 döndük. Yine öne geçtiğimiz bir maç ve yine berabere kaldık maalesef. Rakibin golü geldi. İkinci yarıda bir türlü o istediğimiz oyunu ortaya koyamadık. Pozisyonlar buluyoruz ama atamıyoruz. 4-2-4'e döndük, yine olmadı. Yani yine pozisyon bulamadık. Yine bitiremedik. Yani elimizden geleni yapıyoruz açıkçası ama bir türlü arka arkaya galibiyet serisi yakalayamadık. Şimdi Trabzon'la kupa rövanşı var. Onu da oynayalım bakalım. Hem Kerem Kalafat hem de Yusuf Özdemir maalesef yok. Yusuf Özdemir bizim oyunumuz için çok önemliydi. Çünkü cezalılar onlar. Mehmet Yeşil'in sakatlığı var hala. Mehmet Yeşil oynayamayacak bu maçta yine. Esteban'la Yunus Emre devam ediyor. Kaleye Lanzilota'yı tekrar aldım. İsmail Yüksek sakatlığını yeni atlatmıştı. 2 gün önce maç yaptık. Onu dinlendirdik. Gökhan Gül'ün sakatlığı düzeldi. Gökhan Gül oynasın bu maçta. Kasami'yi de oynatacağım. Bir süredir oynatmıyorduk. Erdal orada ve de Kenji Gore'yi oynatıyorum. Ason Balongo'yu hamle oyuncusu olarak alacağım. O da yorgun. Dolayısıyla o hamle oyuncusu olarak girsin. Morossini ile ikisi oyunu değiştirebilecek isimler olarak girerler oyuna. Şimdi bakalım Trabzon deplasmanında ve ilk maçta berabere kaldığımız Trabzon'da kupada turu alabilecek miyiz? Yani ilk maç berabereydi. Bu maçta beraberlik uzatır. Herhangi bir galibiyetimiz bizi kupada finale taşır. 4-2-3-1 aynı taktikle çıkıyorlar onlar. Biz de aynı taktikle ama oyuncularımız biraz farklı. Bakalım bu oyuncular ne yapacak? Abdülkadir şimdi kullanıyor. Kafayla uzaklaştırdık. Yunus Emre, Enrique Gomez, Erdal, Emre.
Sağ taraftan bindirdi Emre. Güzel geldi oraya kadar. Emre. Bakasetas'ın müdahalesi Gökhan'a. Hakem penaltı noktasına doğru hareketlendi. Bakalım penaltı verecek mi? Penaltıyı verdi. Penaltı geldi. Kim kullanıyor? Kenji Gore mi? Yo, Tanque. Tanque. Tanque, Tanque, Tanque. Douglas Tanque. 1-0 öne geçtik deplasmanda. Dakikalar 22. Buraya kadar herhangi bir pozisyon vermedik. Şimdi onlar geliyorlar. Bakasetas, Lanzilota. Tehlikeli geldiler. Kalabalık geldiler bir de. Orada defansta dikkat çocuklar çıkarken. Çıkarken dikkat dedik değil mi ya? Allah Allah ya. Hep aynı hata yapıyoruz ya. Çıkarken top kaybı ve pozisyonu yiyoruz ya. Şimdi korner Erdal'la kullanıyoruz. Ön direğe kafa vuramadık. Emre. Erdal. Emre. Emre dışarı. İlk yarı bitti. İlk yarıda 1-0 öndeyiz. Şu anda çok da pozisyon vermedik. Takımıma şöyle devam edin dedik. Kolay lokma olmadığımızı gösterdik dedik. Şimdi Kenji Gore çok iyi oynamıyor. Assombalonga'yı atacağım oraya. Çok top kaybı yapıyor Assombalonga ama ona güvenmek zorundayız. Esteban çok iyi oynamıyor baktığımız zaman. Diğer başka yorgun oyuncumuz var mı? Yok başka. Böyle devam edelim. Ve Emre Kılınç sakatlandı. Bir sakatlık maalesef. Oraya kimi atacağız? Morossini'yi atalım. Morossini yabancı olduğu için orada oynayamıyor. Oraya Ahmet Engin'i atacağız ya Semih'i atacağız. Semih'i atalım ya. Semih, güveniyoruz ona. Şimdi Trabzonspor hücum etmeye çalıştı. Kaptık topu. Defanstan dikkatli çıkmamız lazım. Kasami'ye Enrique Gomez. Enrique Gomez güzel Kasami'ye. Enrique Kasami. Assombalonga. Var mı offside ya? Var sanki. Azıcık offside sanki ya. Tüh. Offside olmasa 2-0 olsa çok rahatlayacağız. Offside maalesef. Evet. Gördük onu. Çok az farklı offside. Tanko'ya direkt kendin gidip atabilirdin ya. Neden pas veriyorsun ki oğlum ya? Bomboşsun zaten ya. Erdal rakip yoruldu. Bir de sarı kartı var. Oraya Kasami'yi atabiliriz ama Kasami de yorgun. Almendra'yı atalım. Almendra oyun kurucumuz olsun. Sol bekte bir değişiklik yapmamız gerekiyor ama onu değiştiremiyoruz çünkü sol bekimiz yok yedeklerde. Kasami'yi değiştirelim. İsmail Yüksek girsin oraya da daha mücadeleci bir orta saha elde etmiş olalım. Bu şekilde bir değişikliğimiz var. O da bize kalsın. Dakika 90 artı 4. Artık oralardayız. Tanque. Tanque zaman geçiriyor artık. Gökhan. Ya orada top kaybı mı olur Allah aşkına ya. Hücuma çıkıyorlar şimdi. Dikkat. Güzel. Lanzilota. Esteban. Uzun oynadı Esteban. Semih'e doğru. Semih alamadı orada. Hamşik. Flavio. Musa. Denswil tüm hatlarıyla geliyor artık Trabzon. Maxi Gomez. Offside var sanki. Bakacağız şimdi pozisyona. 90 artı 5. Son saniye.
İnanılmaz. Son saniye yedik golü. İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Buraya kadar iyi direndik. 90 artı 5 artık 20 saniye daha dayansak maalesef golü yiyoruz. Maç uzatmalara gidiyor. Uzatmalarda bakalım ne yapacağız? Şöyle yumruğumuzu sıkalım. Tanku'ya çok yoruldu. Yerine Morossini'yi alacağım. Bir tane daha değişiklik hakkım var. Yani Henrique Gomez yerine Mehmet Yeşil'i atacağım mecburen. Orada oynayamıyor ama yani Yunus Emre orada oynar mı? O da oynayamıyor. Yani hiç kimse orada oynayamıyor. Mecburen atacağım çünkü çok yoruldu Henrique Gomez. Ekstra değişiklik hakkımız vardı. Bakalım uzatmalarda ne olacak? Uzatmalarda da Trabzon başlıyor. Çok güzel. Hemen atarlar muhtemelen. Bizim de hevesimiz yine kursağımızda kalır. Son 20 saniye kala gol mü yenir çocuklar ya? Son 20 saniye kala gol yedik. Evet, maç penaltılara kaldı. Herhangi bir şekilde bir şey olmadı uzatmalarda. Şimdi oyundaki oyuncularla şöyle sıralayalım. Ason Balonga birinci penaltıcımız olsun. Semih kullansın ikincisini. Morossini'yi en son kullandıracağım. Martin Ortega kullansın. Agustin Almendra kullansın. Morossini de sonuncusunu kullansın. Hatta dördüncüsünü kullansın Morossini. Almendra sonuncusunu kullansın. Geriye kalan otomatik olarak seçilsin. Şöyle takımla da konuşalım. Umarım alacağız bunu penaltılarla. Hadi çocuklar. Hamşik kullanıyor şimdi. Lanzilota hadi oğlum be. Ters köşe Hamşik. Ason Balonga kullanacak penaltıyı. Onlar da Taha Tepe kalede galiba. Ason Balonga güzel, o da ters köşe yaptı. Cevap verdi. Maxi Gomez. Maçta golü vardı. Maxi Gomez. Maxi Gomez penaltıyı da atıyor. Semih. Genç Semih. Bakalım ne yapacak? Semih ters köşe. Güzel, 2-2. Penaltılarda kafa kafaya gidiyor her şey. Şimdi Musa. Musa. Musa direkt. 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 Ortega hadi oğlum be. Çok kritik penaltı. Ortega. Ortega. Ortega attı. Ortega attı 3-2. 3-2 öndeyiz. Şimdi Canini. Canini hadi hadi Lanzilota bunu da kurtar be. Ah be. Ah be, elinin yanından geçti. Morossini en kritik penaltı sende şu an. Morossini. Morossini. Bravo Morossini. 4-3 4-3 bu penaltıyı kurtar. Hadi Lanzilota. Visca geliyor. Visca. Kurtarmasa da son penaltıyı atarsak finaldeyiz. Visca. Visca. Visca kurtaramadı elinin altından. Agustin Almendra son penaltıda. Bakalım Almendra. Çok kritik bir penaltı. İnanılmaz kritik. Agustin Almendra. Almendra kaçırdı. Şansımız yok. Gerçekten yok ya. Bartra. Bartra golü atıyor Trabzon'da. Öne geçiyorlar. 5-4. Atmamız lazım. Artık kaçırma lüksümüz yok. Bizde de diğer stoper Yunus Emre. Onların stoperi attı. Bizim stoper kesin kaçırır.
Neyse attı Yunus Emre. Flavio kullanacak şimdi onlar da. Flavio. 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 O da attı ya. Bir kere kaçırdılar sadece. Atıyorlar genelde. Bakalım şimdi Lanzillotta kurtaramadı. Tahtepe ne yapacak? İnşallah İsmail atar. Hadi oğlum İsmail. Hadi oğlum İsmail. İsmail bravo. Bravo. İlk penaltıları onlar atıyor. Vitor Hugo diğer stoperleri kullanıyor. Vitor Hugo o da attı ya. Bir tane kurtar be Lanzillotta. Direğe vurdular sadece. Bir tane kurtar ya. Biz de gerçi direğe vurduk. İki kaleci de kurtarış yapamıyor. Gökhan Gül. Kaçırma oğlum bunu sakın. Kaçırırsa Trabzon finaldeydi. Şimdi Serkan. Bütün oyuncular kullanacak herhalde penaltıyı. Serkan kurtardı Lanzillotta. Lanzillotta. Şimdi çok kritik. Çok kritik şimdi Esteban Savellic tecrübesiyle bu penaltıyı atması lazım. Esteban hadi. Diğer stoperimiz. Esteban. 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 Esteban finaldeyiz. Finaldeyiz. 8-7. Penaltılarla 8-7. Finale yükseliyoruz. Kupada finaldeyiz. Tebrikler çocuklar. Finale yükseldik. Kupada final çok önemliydi. Çünkü 5. olamıyorduk. Avrupa'ya gidemiyorduk. Kupadan gitmemiz önemliydi. Ama tabii burada Galatasaray gibi bir rakip çıktı karşımıza. Onlar İskenderun'la toplamda 2-0'la elemişler. Tabii bu biraz sevincimizi kursağımızda bıraktı ama biz penaltılarla bir şekilde gittik o finale. Öne geçtik, son saniye yenildik falan filan ama o deplasmanda bunu kazandık. Bravo bize. Burada tabii üzücü bir haber de var. 5-6 ay Aşil tendonundan gitmiş Emre Kılınç. Emre Kılınç'ı kaybettik. Tam da yararlanıyorduk Emre Kılınç'tan. Bonservisini de almıştık. Yazık oldu gerçekten. Ne kadar para vermişiz ona? 210 bin. Neyse çok para vermemişiz. 30 yaşında geri dönecek. Bakalım nasıl dönecek. Yani güzel bir karşılaşmaydı. 6 Haziran'da bir ay sonra, bir ay 5 gün sonra finalimiz var Olimpiyat Stadında. Galatasaray'a karşı mutlak kazanmamız gerekiyor. Şöyle son durumu gösterelim size. Spor Toto Süper Lig'de son puan durumu bu şekilde. Önümüzdeki hafta Adana Demirspor'u ağırlıyoruz. Adana Demirspor'u yenersek kesin olarak 5. oluyoruz. Arkamızdan gelen bizi geçebilecek kimse de yok çünkü. Yani 58 puana çıkıyoruz ve son 2 haftaya 1 puan önde Adana Demirspor'un önünde giriyoruz. Peki son haftalarda kimlerle oynayacağız? Adana Demir'le oynayacağız. Sonra Antalya deplasmanı, sonra Ankaragücü içeride. Yani 3 maçımızın ikisi içeride. Adana Demir'e bakalım kimlerle oynayacakmış. Onların fikstürüne bakalım. Onlar Trabzon'la içeride oynayacaklar. Gaziantep'e gidecekler ve bize gelecekler. Yani iki maçları zor. Samsun, Trabzon. Bize yenilirlerse Trabzon'da da puan kaybetmeleri yüksek ihtimal. Dolayısıyla biz avantajlı duruma geçeriz eğer böyle bir şey olursa. Bakalım şansımızı deneyeceğiz. Bir de sonra kupa finalimiz var. 6 Haziran 2024 tarihinde Galatasaray'la kupa finali oynayacağız. Kim derdi ki kupa finaline çıkacağız bu takımla? Geçen sezon nerelerden geldik?
Gerçekten inanılmaz. Samsunspor Süper Lig'e çıktığı ilk sezonda Türkiye Kupası finali oynayacak ve ligde de 5. olmaya aday. En kötü ihtimalle 7. olacak zaten. Puan durumunu şöyle tekrar gösterirsek en kötü ihtimalle Başakşehir'e de geçiliriz, 7. oluruz. 7. olmak da çok büyük bir başarı. İlk 7'ye girmek çok önemliydi. İlk 7 garanti şu anda. 9 puan var. Evet, ilk 7 garanti şu anda. Ankaragücü'nün yetişme şansı yok çünkü 8. sırada. Ve kupada da finaliz. Daha ne olsun, Samsun için ilk sezon gayet güzel. Önümüzdeki yıl artık biraz daha Avrupa hedefi yapabiliriz ama Avrupa'ya gitmemiz lazım. Çok istiyoruz Avrupa'ya gitmeyi. Umarım bunu başarabiliriz. Bu arada gol krallarını da görürseniz Mustafa Muhammed 20, Zaniolo 20, Barış 19. Coşmuşlar hayvan herifler. Bizde Aston Malonga asist kralında. Burada 10 tane asist yapmış sadece. Şöyle takım ekranına dönersek tekrar kalan maçlarımızı görüyorsunuz zaten. Adana Demir, Antalya ve Ankaragücü ve sonra da bir tane maçımız var. O da kupa finali Galatasaray'la. Bakalım ne yapacağız? Trabzonspor'u elemek çok mutlu etti bizi. Taraftarı da mutlu etti. Ayrı bir motivasyon bizim için. Bakalım bundan sonra ne olacak? Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde final yapacağız artık. Salı günü finalimiz olacak. Salı günkü bölümde artık final yapıyor olacağız. Samsunspor kariyerinin ilk sezonunun finali. Eğer ilginiz yeterli olursa ve beğenmeleri arttırırsak belki de devam ederiz bu kariyere. Ben dışarıda yayın dışı kesinlikle devam edeceğim bu kariyere. Ama belki yayında da devam ederiz. İzleyen epey bir izleyici var. İlgini gösteriyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum. Son bölümde beğenme istedim sizden ve gerçekten de beğenme sayıları bayağı bir arttı. Çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde, final bölümünde, birinci sezonun final bölümünde görüşürüz. Bay bay.